Daha önce hiç futbol oynamamışken kendinizi bir anda Southampton antrenmanında bulabilir miydiniz? Ali Dia buldu. Nasıl mı oldu? Gelin anlatayım. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. Southampton kulüp telefonu çalıyor. Ben George Weah. Kuzenim Ali Dia şu an Paris Saint-Germain forması giyiyor. Çok genç. Ona bir şans verin. İleride çok iyi futbolcu olacak diyor. Teknik direktör Souness tereddüte düşüyor aslında. O ara internet vesaire de yok. Doğrulatabileceği kimse de yok. E tamam diyor. Gelsin deneyelim. Ali Dia antrenman sahasına geldiğinde takım arkadaşları bir tuhaflık hisseder. Bu adam futbolcu gibi değil. Pas atışı, topa dokunuşu, sahada yer alışı, hatta duruşu dahi futbolcu değil bu adamın diyorlar. Ama kimse ses çıkaramıyor. Çünkü George Weah'ın kuzeni sonuçta. Ve o gün gelir, Southampton kadrosu daralmaya başlar. Sakatlar, cezalılar derken Ali Dia kadroda şans bulur. O güne kadar hiç kadroya girmemiştir. Ama o gün yedek kulübesinde dahi olsa da kadroya girmiştir. Futbol tarihine geçen o sözü söyler. Ali hazırlan, oyuna giriyorsun. Ali oyuna girmiştir girmesine ama öyle bir performans sergiler ki tribün de şaşkın, yanındaki arkadaşları da şaşkın, hatta rakip futbolcular dahi şaşkın. Çünkü bu sadece bir pas atma, şut atma sorunu değil. Ali nerede duracağını dahi bilmiyor. Zaten on beş yirmi dakika dayanabiliyorsunuz. Yeter Ali, dışarı gel deyip oyuna soktuğu oyuncuyu çıkarıyor. Yıllar sonra Le Tissier sorulan bu soru üzerine sanki tribünden bir oyuncuyu alıp sahaya koymuş gibiydiler diyor. Aslında tam olarak da öyle denebilir. Ertesi gün sabah antrenmanı var tabi. Ancak Ali Dia ortalıkta yok. Kulüp çalışanları Ali'nin odasına gidiyor ama o da bomboş. Ali Dia kaçmış. Çünkü artık gerçek ortaya çıkmak üzereydi. Ali Dia futbol kariyerine devam etti bu arada. Küçük kulüplerde oynamaya başladı. Üniversite, iş hayatı derken kariyeri farklı şekilde devam etti. Ama şundan eminim, Ali mutlaka torunlarına bir gün Premier Lig'de forma giydim demiştir.